Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımız hayırlı olsun. Adım Fatih, soyadım Yavuz. 36 yaşındayım. Zonguldak'ta cep telefonu sektörü üzerine bir iş yerim var. Cep telefonu tamiri, satış konusunda iş yerim var. Bu konuda hizmet veriyorum. Bu konuda zaten bir kanalımız var. 8000 aboneye sahip. Yalnız çok ilgilenmiyorum. Çünkü çok artık ilgimi çeken bir sektör değil. Maalesef sıkıntıları büyük. Hele hele şu doların artmasından dolayı çok zorlayan bir sektör haline geldi. Fiyatlar aldı başını gitti. Maalesef kar marjı düşük. Yani sürekli düşüktü zaten ama tabii dışarıdan bakınca gayet güzel bir iş gibi gözüküyor. Aslında çok zor bir iş arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir iş. Çoğu ekranın iadesi yok. Ekran takıyorsun, iadesi yok. Toptancı sana kilitliyor. Yani kırılıyor. Yani önemli olan işin düzgün yapabilme, dürüst yapabilme daha doğrusu. Ben de çok severek yaptığım bir iş değil. Maalesef hani yalan dolan çok fazla dönüyor arkadaşlar işin içinde. İşi bilmeyenler konusunda da öyle diyeyim size. Ben elektronik mezunuyum. Yani bu işin içinden geliyorum. Ve 16 yaşından beri piyasada çalışıyorum. Maalesef zor bir iş. Yani çok zor bir sektör. Yorucu bir sektör diyeyim size. Geceniz gündüzünüz yok. Tabii her işte farklı bir zorluk var ama bu işin gerçekten aşırı yorgunluğu daha fazla arkadaşlar. Bundan dolayı ben çiftçiliği şu an çok seviyorum. Yani önceden çok fazla ilgim yoktu. Köyde küçük bir traktörüm var. Solis 26, daha bir yaşında, yeni aldım. Pat patımız, kesim motorlarımız hep yeni. Yani yeni bir kendime düzen kuruyorum. Köydeki evimi yeni tadilat yaptırdım. Yani köye gitmeyi aslında çok seviyorum ama maalesef ekonomik şartlar, şu anki işte piyasanın durumu. Bunlar tabii bir handikap, zorluyor. Yani şu an bir çiftlik yapmaya çalışsan o da çok zor. Gübreler almış başını gitmiş. Mazot, benzin fiyatları almış başını gitmiş. Yani şu an zor bir süreçten geçiyor ülke olarak. İnşallah düzeliriz. Yani bundan 2 yıl önce çok iyi yaşıyormuşuz. Belki de bunu biliyorduk. Siyaset farklı bir boyut arkadaşlar. Ben şimdi kanalım çiftçilik adına olacak. Fındık tarlam var yaklaşık köyde 5 dönüme yakın. Onun haricinde salep kursuna gidiyorum şu an. Fındık kursunu bitirdim arkadaşlar. Budama, ekme, dikim, işte nasıl gübreleme, ne zaman gübrelenir, ne zaman bakım yapılır, ne zaman ot temizliği, dip temizliği yapılır. Bununla ilgili bir aylık bir kursumuz vardı. Halk eğitim tarafından verildi. Çok şükür onu bitirdik. Şu an saleple ilgili bir kursa gidiyorum. Bundan sonra da arıcılık kursunu göreceğim. Arıdan çok korkuyorum ama yapmak istiyorum. En azından burada, yani bulunduğumuz bölgede kestane çok fazla var. Kestane balının diyarı zaten biliyorsunuz.
Bununla ilgili çalışmalarım olacak. Dediğim gibi köyde 5 dönümlük bir fındık arazim var. Bu fındık arazilerinin yenileme çalışmalarım olacak. Şu an bulunan bir tarlam var. 1,5 dönümlük. Hafta sonu mesela oraya dikime gideceğim. Ocak sisteminden V sistemine, yani çit dikim sistemine geçeceğiz. İçerideki fındık cinsini değiştireceğim. Yumra fındığım var. Onu deli savaya, tozlayıcısı Giresun, yağlı, tombul fındık dediğimiz fındığa çevireceğim. Ara sıra ocak aralarına dikeceğiz. Tozlanması için. Bu şekilde bir kanalımız olacak arkadaşlar. Siz büyüklerimizden tavsiyeler, öneriler alırsak bizi mutlu eder. Kanalımıza destek olursanız sevinirim. Şu an iş yerinin deposunda şöyle bir kutu içerisine şöyle iki tane altında elek var. Yani delikler deldim. Onu da gösteririm. Bir kutu sistemi yaptık. Bunun içinde ne var derseniz solucan var arkadaşlar. Solucan gübresi üretimine de merakım var arkadaşlar bir yandan. Şöyle bir plastik kutu aldım. Altına delikler attım. Karton yatak serdik. İnternetten 3000 tane yakın solucan aldım. Sadece çay posası, yani yeşillik dediğimiz çay posasıyla, sonra marul, muz kabuğu, evsel atık, yumurta kabuğu. Tabi bunların soğan, sarımsak, portakal, mandalina bunlar olmaması gerekiyor. Daha çok tatlı meyveler, tatlı yeşillikler. Bunlarla solucan gübresi üretmeye çalışacağız. Şu an amatör olarak yapıyorum. Çok araştırdım. Bir arkadaş tezek olmazsa dedi, olmaz dedi. Ama yanlış bir bilgiymiş. Hayvan gübresi olmadan bu işi yapan büyük fabrikalar da var. Yeşil atıkla yaprak olur, ot olur, işte marul, bu tür yeşil atıklar olur. Bunları çürüterek sadece yapan arkadaşlar da var. Büyük fabrikalar da var. Tabii hayvan gübresiyle de yapanlar var. O da farklı bir dal. Çok çeşitleri var bu şekilde. Benim yaptığım şu an arkadaştan çay ocağından çay atığı alıyorum. Bunu önce bir dinlendiriyorum, süzdürüyorum. Yine bir kova içerisine yaptım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. İki tane kovayı altını deldim. Şu şekilde bunu süzdükten sonra şöyle iki tane kovadan geçirdikten sonra bunun içine atacağız. Bunun içinde şu an 3000 tane yakın solucanım var. Hatta çoğaldılar. Beyaz beyaz geziyorlardı. Kusura bakmayın, videom ara sıra bölünebiliyor. Burası bir iş yeri. Burası da bir depom. Amatörce bu şekilde yapıyorum şu an kutu içerisinde. Dediğim gibi çay atığıyla şu an yapıyorum. Hayvan gübresiyle yapanlar da var arkadaşlar. Aslında zor bir iş değil. Ama basit bir iş de değil. Yani solucanları öldürebilirsiniz. Ürünleri tamamıyla çürütmeden atarsanız solucanların ölme ihtimali yüksek. O çürümeden atılan şeyin içinden çıkan asit suyuyla ile.
Şimdi yapmış olduğum bu kutu şöyle, içi kartonla kapattım. İçinde sarı atık dediğimiz karton atığı var. Gördüğünüz gibi kartonu çok seviyor. Sarı atık olması lazım. Talaş da olması gerekir isterseniz. Yumurta kabuğu da olur. Toz haline getirseniz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi solucanlarımız altlarda. Işığı sevmiyorlar. Şu an solucanlarımız mevcut. Gördüğünüz gibi. Şu an amatörce yapıyorum arkadaşlar. Bunları yaşatabilirsek eğer bu sistemi büyüteceğim. Çay posası, karton. Bundan yaptım. Solucanlar karton gibi şeyleri seviyor ve olması lazım. Gördüğünüz gibi solucanlar. Bunlar 3000 taneydi. 3000 tane aldım arkadaşlar internetten. Şu an bayağı bir ürediler. Çok hızlı yürüyor ve şöyle üreme yapıyormuş anladığım kadarıyla, bir arkadaşımdan öğrendim. Mekan ne kadar büyürse o kadar çok üretim, yani üreme oluyor. O alanı doldurmak için. Mekan ne kadar darsa o kadar üreme azalıyor diye duydum arkadaşlar. Doğru mu bilmiyorum. Siz değerli büyüklerim ya da bu işi yapanlar daha iyi bilir. Şu an ben sadece yeşillikle yapacağım dediğim gibi. Yeşillik atık da olacak. Çünkü etrafımda hayvan gübresi bulmam çok zor. Gördüğünüz gibi solucanlar hep var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçi sıcak zaten. Bir içeride ferment olduğu için. Yeşillik üzerine çalışacağız daha çok. Bunu eğer bu şekilde büyütebilirsem köyde, depomda daha büyük bir şekilde yapmak istiyorum. Önemli olan bu 3000 tane solucanı çoğaltıp bunu gübre haline getirebilmek benim için. Önce bir çalışmam bu olacak arkadaşlar. İnşallah başarırız. Yani bu da bir farklı bir dal arkadaşlar. Kendi bahçelerim için kullanmak istiyorum. Satıştan daha çok kendi bahçelerimdeki kimyasal gübreden kurtararak organik gübreye geçerek verim arttırmak istiyorum. Dediğim gibi fındık bahçelerim var. Organik madde miktarı az. Her şeyden önce toprak tahlili yapmanız gerekiyor. Tahlile göre gübrelemeniz gerekiyor. Tabii artık organik tarıma geçseniz herkes açısından daha iyi olur arkadaşlar. Tabii tarım çok zor. Yani şu anki şartlarda zor. Ekonomik şartlar şu an herkesi zorladı. Maalesef bunun bilincindeyim. Dediğim gibi ben amatör olarak bu işe başladım. Gönül verdim. Yaşım genç. Destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu şekilde size videolar paylaşacağız. Bildiklerimizi bilmediklerimizi söyleyeceğiz. Sizden öneriler alacağız. Köydeki dediğim gibi tarımsal aletlerimi tanıtacağım. Ya da köydeki fındık bahçemizi ocak sisteminden çit dediğimiz sisteme çevireceğiz. Bu hafta sonu fındık, deli sava cinsi fındık fideleri aldım. Onların dikimini yapacağım. Onların da videosunu paylaşacağım.
Artıları eksilerini konuşuruz. Tabii ben de kursuna gittim ama bu işi %100 öğrendim diyemem. Her şey sahada farklı olur. Ben elektronik mezunuyum ama sahada işler değişir arkadaşlar. Dediğim gibi kusura bakmayın, ara sıra videoyu kesip durdurup devam ediyorum. Müşterim geliyor. Benim de bilmediğim çok şeyler var. Sizden destek alırsam, fikirler, öğrenenler alırsam benim için faydalı olur. Ben bu şekilde dediğim gibi iş yerimin deposunda böyle bir şey deneme çalışması yapıyorum. Tabii bu iş burada olmaması lazım. Ama ben dedim küçük bir kutuda amatörce kendim için öğrenme amaçlı yapıyorum arkadaşlar. Bunu ileride büyütebilirsek büyütürüz. Yani solucanları yaşatabilecek büyütürüz. Köyde dikimler yapacağız. Traktörümü tanıtacağım. Solis 26 küçük bahçe traktörüm var. Pat patım, odun motorları. İşte bununla ilgili çok ürünler aldım. Yani tarıma yönelik işimi kolaylaştıracak çok ürün aldım. Bu şekilde videolarım olacak. Dediğim gibi destek olursanız, abone olursanız sevinirim. Önerilerinize her zaman açığım arkadaşlar. Bu şekilde videolarımız devam edecek. Destek olmayı unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar.